on ikinci sınıf Mesleki Arapça dersi sayfa otuz altıda metni tercüme ediyoruz. En-nübüvvetu, peygamberlik, ihtiyarullahi. İhtiyar bir mastardır, ihtiyar kelimesi. Seçmek anlamında bir kelime. İhtiyarullah, Allah'ın seçmesi. Li abdin, bir kulu, min ibadihi, kullarından. Kullarından bir kulu seçmesidir. Bi, buradaki bi harfi cerri, bu seçme işinin sebebini izah etmek için getirilmiş. Bi inzalil vahyi, vahiy indirmek için, inzal indirmek, aleyhi, kendisine, bu aleyhi'deki hu zamiri şu abd kelimesine gidiyor. Bir daha tercüme edelim. Nübüvvet, Allah'ın kullarından bir kulu kendisine vahiy indirmek için seçmesidir. Li, neden seçiyor onu izah ediyor li. Li yübeyyine, açıklamak için, izah etmek için, lehu, ona, yani kuluna, eşşeriate, dini, elleti yecib aleyhi ittiba'uha. Yecib aleyhi, kendisine gerekiyor. Elleti ile birlikte kendisine gereken, gereken şey ne? Gereken şey yecib fiilinden sonra gelmiş, ittiba, uymak. Şuradaki ha zamiri şu şeriatı yani dini gösteriyor. Uyacağı, uyuması gereken dini ona izah etmek için, açıklamak için. Baştan buraya kadar bir daha tekrar edelim. Nübüvvet, Allah'ın kullarından bir kulunu kendisine vahiy indirmek için seçmesidir. Vahiy indirme sebebi de kuluna uyması gereken dini açıklamak, izah etmektir. Feizâ, dığı zaman anlamını veren bir edat iza. İzâ emerallahu, emara emretti Allah. Feizâ emerallahu, Allah emrettiğinde, hâzen nebiyye, bu peygambere, bi tebliği, emara fiilinin uzantısıdır şuradaki bi. Emara fiili iki tümleç almış. Birincisi şu, peygambere emretti. Birinci tümleç. Neyi emretti ifadesi bi ile kullanılmış. Arapçada pek çok fiil tümlecini harfi cerle alır. Bir fiilin bir cümlede birden fazla tümleci olabilir. Tümleçlerinden birini harfi cersiz alabilir. İkincisini harfi cerle almak durumunda olabilir. Fakat hangi fiilin tümlecini hangi harfi cerle alacağının herhangi bir yüzde yüz kuralı yoktur. Bunları ancak sözlüklerden öğrenebilirsiniz. فَاِذَا اَمَرَ اللّٰهُ, Allah emrettiğinde هَذَا nebiyye, bu peygambere bi tebliği tilke şeria, bu şeriatı yani dini tebliğ etmeyi emrettiğinde peygamberine, linnas, insanlara, kâne olur, rasulen, rasul olur. Daha önce nebi idi, şimdi rasul oldu. Parça bize nebi ile rasul arasında bir nüans vardır demek istiyor. Diyor ki nebi vahye muhatap olan kişidir. Resul olması için muhatap olduğu vahyi insanlara tebliğ etmekle yükümlü tutulması gerekir. Eğer yükümlü tutulmuşsa, eğer tebliğ ile yükümlü tutulmuşsa O artık bir Resul olur. Her Resul bir nebidir fakat her nebi bir Resul değildir. Bu mantıkla gidiyor. Bunu izah etmeye çalışıyor. Ferrisaletu, risalet, Resul olma durumu, elçilik, peygamberlik, fadlun bir lütuftur, azimun, büyük. Fadlun azimun, büyük bir lütuftur. Minallah, Allah'tan. Risalet, Resul olma durumu, peygamberlik Allah'tan büyük bir lütuftur. Yehebuhu, yehebe fiili, sonunda yehebe fiili, hibe etmek, karşılıksız vermek anlamında bir fiil. Hu, bir zamir olarak gelmiş buraya. Yehebuhu, hibe eder Allah onu, limen erade. Erade istedi, istediği anlamına gelen fiil. Limen erade, istediği kişiye, dilediği kişiye. La tuktesebu, şu muzari bir fiil fakat meçhul bir fiil. Kazanmak, edinmek anlamında bir fiil. La, olumsuzlama için gelmiş. La tuktesebu, kazanılmaz, edinilmez. Bir cuhdin. Cuhd, çaba, gayret. Çabayla, çalışarak kazanılacak, elde edilecek bir şey değildir. Allahu a'lemu. Kale azze ve celle. Allah Teala dedi ki, Allahu a'lemu. Allah en iyi bilendir. A'lemu ismi tafdil burada. En iyi bilendir. Haythu, nereye, yec'alu, koyacağını, risaletehu, elçilik görevini. Allah elçilik görevini kime vereceğini en iyi bilendir. Şu ceale fiili Arapçada birkaç kullanım şekli var. Bunlardan ileriki derslerimizden birinde bahsedeceğim. Kastedilen Allah elçilik görevini kime vereceğini bilir. Haysu bir edat, bu edatın da birkaç kullanım şekli var. Mekan zarfı olarak kullanılır bu. İngilizce'deki there kelimesinin benzer kullanımına sahiptir. Ve adedur rusul, peygamberlerin sayısı fil Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'de hamsetun ve aşrune rasulen. yirmi beş, hamsetun ve aşrune rasulen. yirmi beş rasuldür. Minhum, onların bir kısmı ulul azm peygamberlerdir. Ulul azm artık terimleşmiş olduğu için Türkçe'ye çevirmek doğru olmaz bunu. Ama illa Türkçe karşılık bulacaksak azm kararlılık demek. Ulul azm kararlılık gösteren peygamberler anlamında bir terim olarak kullanılıyor bu. Diğerlerinden daha üstte, daha özel peygamberleri ifade eden bir kelime. Ve hum onlar Nuh ve İbrahim ve Musa ve İsa ve Muhammed aleyhissalatu vesselam. Nuh, İbrahim, Musa, İsa, Muhammed aleyhissalatu vesselam beş kişi olarak sayıldı. Ve efdaluhum. Efdal en değerlisi, en seçkini, en kıymetlisi onların Resulullah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Şu sorulara cevap vermemiz isteniyor. Arif, tanımla, bir emir fiil. En-nübüvve, nübüvveti tanımla. Neydi nübüvvet? Allah'ın kullarından bir kulunu vahye muhatap kılmasına nübüvvet deniyordu. Ve zkur, söyle, el farka, farkı söyle.
Beyne arası demek. Beyneha onunla ve beyne risale. Yani nübüvvetle risalet arasındaki şu beyne arası anlamına geliyor. Farkı söyle. Metinde ne demişti? Nübüvvet vahye muhatap kılınma durumu, risalet ise muhatap kılındığı vahyi insanlara iletmekle yükümlü tutulma durumuydu. Hel yumkün, mümkün müdür lil insan, İnsan için, insana mümkün müdür? En yasile, ulaşması. Muzari bir fiil yasile, enle birlikte mastarlaşmış, en mastar yapar. Ulaşmak, onun ulaşması, yani insanın ulaşması, ilen nübüvve, vahye muhatap olacak duruma gelmesi, ulaşması, bir şununla ile anlamını kattı bir, kesreti ibadetihi, ibadetlerinin kesreti, kesret çokluk. Yani çokça ibadet ederek bir insanın vahye muhatap olacak bir manevi yüksekliğe ulaşması mümkün mü? Kem adedur rusul, kem kaç, sayıyı arayan soru edatı bu. Kem adet er-rusul, elçilerin sayısı kaç? El mezkurin, mezkur söylenen, adı geçen, fil Kur'an, Kur'an'da. Kur'an'da mezkurin adı geçenler. Kur'an'da adı geçen Resullerin sayısı kaçtır? Ve men kimdir? Ulul azmi minhum. Onlardan ulul azm olarak nitelendirilenler kimlerdir diyor. Şimdi ünitemizin gramer konusuna geçelim. Gramer konumuz mücerret ve mezit fiiller. Mücerret fiil kök harfleriyle kalan fiildir. Mezit fiil ise kök harflere türetme harfi eklenerek harf sayısı çoğaltılmış fiildir. Ünite bize sülasi fiillerden ve sülasi mezitlerden bahsedecek. Sülasi fiiller üç kök harfiyle kalan fiiller, mezit fiiller ise üç kök harfe türetme harfleri eklenerek harf sayısı çoğaltılmış fiillerdir. Şimdi şu metinde sülasi ve mezit fiiller var mı? Onlara bakalım. Şuradan başlayalım. Sadece fiil aramayalım, mastarları da arayalım. Şu ihtiyar bir mastar. İhtiyar kelimesi. Kaç tane harf var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane harf var. Bir mastar bu. Bu fiilde kök harfleri var. H, Y ve R harfleri. Diğerleri ise şu T harfi ile şuradaki elif ve şuradaki elif. Bunlar birer türetme harfleri. Dolayısıyla bu bir mezit fiilin mastarı. Mezit fiil yani harf sayısı üçten fazla olan türetme harfleri içeren fiil. O fiilin mastarı. Devam edelim. İnzal kelimesine gelelim. İnzal de bir fiil değil, bir mastar fakat bir fiilin mastarı. Harf sayısına bakalım. Lam var. Şurada bir elif, Z harfi, nun harfi ve Şurada bir i var. Beş tane var. Şu gördüğünüz N, Z ve L harfleri bu fiilin kök harfleri. Şu baştaki i türetme harfi. Şuradaki elif ise mastar yapmak için getirilmiş bir harf. Dolayısıyla bu mezit bir fiilin mastarıdır. Devam edelim. Şurada yübeyyine fiili var. Harflerini sayalım. Bir fiilin harflerini sayarken kesinlikle o fiilin muzari harfini saymıyoruz. Baştaki li'yi de saymıyoruz. Çünkü bunlar fiile dahil olan harfler değil. Fiilin y çekim ekidir. Çekim ekleri fiil harf sayısına dahil edilmez. Baştaki li ise bir edattır. Fiille alakası yoktur. Fiile etki etmek için getirilmiş bir edattır. Dolayısıyla fiilimiz şurasıdır. Beyyene. Sayalım harflerini. B harfi, iki tane Y harfi. Şu şedde harfin iki tane olduğunu gösterir. Etti üç. Bir de şurada nun harfi dört. üçten fazla çıktı harf sayısı. O halde bu bir mezit fiildir. Alta geçelim. Yecibu fiili var bakın burada. Muzari harfini saymıyoruz. C ve B harfleri kalıyor. İki tane. Hiçbir fiilin kök harf sayısı iki olmaz. Üçten aşağı olamaz. O zaman burada düşmüş bir harf vardır. O düşmüş harfi de hesaba katarsanız burada üç tane harf olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu bir mücerret fiildir, sülasi fiildir. Yani üç kök harfiyle kalmış fiildir. Devam edelim. Şurada ittiba kelimesi var. Bu da bir fiilin mastarı. Sayalım harflerini. Bir tane elif var, iki tane T var şeddeden dolayı. Etti üç. Bir tane B var, etti dört. Bir tane elif var beş, bir tane ayn var altı. Demek ki bu mezit bir fiilin mastarıdır. Kök harfleri T, B ve A'dır. Türetme harfleri eklenmiş. Devam edelim. Emara fiilimiz var. Emara saymamıza da gerek yok. Üç tane harfi var. Demek ki bir sülasi mücerret fiil bu. Tebliğ kelimesine bakalım. Bu bir mastar. Şu bi'yi saymayın. Harfi cer o. Tebliğ kelimesinde T, B, L, Y ve gayn harfleri var. bir, iki, üç, dört, beş tane harf. Bu bir sülasi mezit fiilin mastarıdır. Yani harf sayısı çoğaltılmış mezit bir fiilin mastarıdır. Kâne var burada. Fiil. Üç harfli. Sülasi mücerret bir fiil. Alta geçelim. Yehebu fiili var. Şu hu'yu saymıyoruz. Onu harfe eklemiyoruz. Çünkü o fiile eklenmiş bir zamir. Zamirleri ve muzari harflerini saymayacağız. Şu y'yi de attık. Geriye iki tane harf kaldı. Demek ki burada düşmüş bir harf var. Bu üç harfli bir sülasi mücerret fiil. Erade'ye bakalım. Erade fiili de bir, iki, üç, dört tane harfi var. Mazi bir fiil.
Harf sayısı üçten fazla olduğu için mezit bir fiil. Tuktesebu fiiline bakalım. Muzari meçhul bir fiil burası. bir, iki, üç, dört, beş tane harfi var. Yalnız şunu saymayacağız. Muzari harfi bu. Muzari harfi. Fakat burada düşmüş bir harf de var. Onu ileride göreceksiniz. O düşmüş harfi saymasanız bile geriye bir, iki, üç, dört tane harf kalıyor. Bu da sülasi mezit bir fiil. Yani harf sayısı üçten fazla olan, içinde türetme harfleri olan bir fiil. Devam edelim. Şurada bir cuhd var. Cuhd bir fiil değil, bir mastardır. Üç harflidir. Sülasi bir fiilin mastarıdır. Mezit değil, sülasi mücerrettir. Alamu bir ismi taftil, onu geçelim. Yec'alu fiiline bakalım. Harf sayısı üç. Muzari harfini attık, geriye üç harf kaldı. Demek ki bu bir sülasi mücerret bir fiil. Üç harfli bir fiil. Bu alıştırmada doğru olan cümlenin yanına doğru işaretini, yanlış olanınkinin yanına yanlış işaretini koyacağız. El enbiya'u, nebiler, kulluhum, hepsi fi derecetin vahide, tek bir dereceye sahiptir. İndallah, Allah katında. Nebilerin hepsi Allah katında aynı dereceye, aynı makama mı sahipler? Aralarında bir üstünlük derecesi var mı yok mu? Yukarıdaki ayete göre var. Bazıları daha faziletliydi. Bazıları daha değerliydi. Daha üstün tutulmuştu. O zaman bu bir yanlış ifade. Adem Aleyhisselam min ulil azmi. Ulil azmdan miner rusul. Resullerin ulul azm olanlarındandır diyor Adem Aleyhisselam. Metinde geçmemişti. Bunun yanlış olduğunu söylüyoruz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayru. Hayır en hayırlı, en iyi. Halkillah, halk yani Allah'ın yarattıklarının kâffeten, hepsinden, tümünden daha hayırlıdır, en hayırlısıdır. Tüm yaratılmışların en hayırlısıdır. Tabii ki bir Müslüman böyle itikad ediyor. Burada buna doğru diyelim. Adedu ulul azmi minel enbiya, nebilerin ulul azm olanlarının sayısı sittetun, altıdır. Metinde beş geçmişti. Bu da yanlış bir ifade olarak göreceğiz.